It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güventürk, fizik öğretmeni. KAFADENGİ Yayınları Süper Öğreten Sistem TYT Soru Bankası kitabının birinci ünitesinin empatik testlerinin çözümüne başlıyoruz. Yukarıda söylenenlerden hangileri doğrudur? Fizik bilimiyle ilgili bir araştırmacı için çevresinde gerçekleşen olaylara diğer insanlardan daha farklı bir bakış açısına sahiptir. Tabii biraz daha bilimsel ve fizik adına sebep-sonuç ilişkisiyle beraber bakar. Doğru. Yaptığı araştırmalarda nicel ve nitel gözlem yaparak çıkarımlarda bulunmalıdır. Aynen arkadaşlar, fizik zaten gözlem, deney, bu tür şeylerin harmanlandığı bir bilim dalıdır. Uğraştığı sonuçlar rasyonel bir düşünce ürünü olmalıdır. Aynen, yani böyle hissi, vicdani ve siyasi düşünceler gibi değil de, böyle sosyoloji düşüncesi gibi değil de daha rasyonel düşüncelerle bir tezler savunmalıdır. Üçü de doğrudur arkadaşlar. İkinci sorumuz. Yukarıdaki paragraf bilimsel bir makaleden alınmıştır. Bu paragraftaki bilgilere göre hangileri ne ulaşılabilir? Ne demiş bana paragrafta? 1971 yılında Uluslararası Bilim Kurulu bazı büyüklükteki temel büyüklük olarak kabul eden kararlar aldı. Kabul edilen bu yeni sisteme Uluslararası Birim Sistemi SI denildi. Şimdi bir, kabul edilen yeni sistemde temel büyüklükler standart hale getirilmiştir, değil mi? Bütün dünyanın her tarafında, bütün ülkelerde bu birimler istisnasız aynı şekilde kullanılmıştır ve bu bize bir kolaylık sağlamıştır. Bir doğru. İki, ölçme birimlerinde karışıklığa son vermek, farklı kültür ve dillerde yapılan ölçümlerin aynı sonucu vermesi hedeflenmiştir. Şimdi gençler, bu doğru bir ifade. Yalnız hangilerine ulaşılabilir diye sormuş bize burada. Bakın burada herhangi bir kültür farklılığının sebep sonuç ilişkisine gidilmemiş paragrafta. Yani bilim kurulu bazı büyüklükleri temel büyüklük olarak kabul eden karar aldı. Kabul edilen bu yeni sisteme uluslararası birim sistemi denildi. Birinci sonuca biz çıkarabiliyoruz bu paragraftan. Yani kabul edilen yeni sistemde temel büyüklükler standart hale getirilmiştir. Temel büyüklüklerin karara alındığı ifade edilmiş. Buradan çıkarabiliyorum. Ama bu olay sayesinde işte farklı kültürlerdeki, farklı coğrafyalardaki karışıklığa bir çözüm getirildi diye bir cümle yok bu birinci bu paragrafta. Onun için bu çıkmaz. Doğru bir ifade ama paragraftan çıkmaz. SI birim sistemine geçerken uluslararası iletişimin kolaylaştırılması hedeflenmiştir. Yine bu da çıkarılmaz. Bakın bu ifadede SI birim sistemine geçilmesinin sebebi ya da sonucu söylenmiyor. Direkt sadece net bilgi verilmiş. Şu tarihte temel büyüklükler kabul edilen kararla genelleştirilmiştir diye bir bilgi verilmiş. Onun için yalnız bir doğrudur.
Üçüncü sorumuz. Bu paragraftaki bilgilere göre fizik bilimi hangi bilimlerle ilişki içerisinde olamaz? Evet. Fizikte yeni bir bilgi edinmek isteyen araştırmacılar kimya, biyoloji, matematik gibi bilimleri de kullanmak zorunda kalabilir. Bilimsel bilginin ortaya çıkışında, gelişiminde uygulanan yöntemler akılcı, sistemli olmalı ve elde edilen çıkarımlar teknolojik hayata uygulanabilmelidir. Şimdi hangisi diyor? Fizik bilimiyle ilişkili olamaz diye sormuş. Biyofizik, arkadaşlar biyolojiyle bakın ifadesi var, olur. Tıp biyolojinin bir dalıdır, olur. Biyokimya, kimya ile alakalı olduğunu söylemiş. Mühendislik, arkadaşlar matematik, fizik ve matematiğin harmanlandığı bir bilimdir mühendislik. Alakamız vardır ama sosyoloji dedik ki arkadaşlar fizik bilimi, sosyoloji, din, siyaset bu tür ifadelerle çalışmaz. Bu tür ifadelerin, bu tür birimlerin düşünce yapısına çıkarım sağlamaz. Yani sosyolojik bir düşünceyle fizik dalı ilgilenmez. Onun için cevabımız Denizli'dir. Evet. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıda gösterilen araç ve alet yardımıyla bazı fiziksel büyüklükler ölçülmektedir. Bazı fiziksel büyüklükler ölçülmektedir. Buna göre bu ölçümlerden hangileri temel büyüklüktür diye sormuş arkadaşlar. Bakın bu nedir? Bir ampermetre arkadaşlar. Ampermetre akım şiddetini ölçer ve kısa muzla kodladığımız temel büyüklüklerde akım şiddeti vardır. Bir, doğru. İki, arkadaşlar bakın burada nedir? Bu bir sürat göstergesidir. Bir aracın sürat kadranıdır. Dolayısıyla hızla, süratle hangi türlü alırsak alalım temel büyüklüklerde kısa muz kodlamasında hız veya sürat olmadığı için bu bizim temel büyüklük olarak kabul edeceğimiz bir olay değildir. Bu bir termometre arkadaşlar. Sıcaklık ölçer. Dolayısıyla kısa muzdaki sıcaklık temel büyüklük olduğu için kabul ediyoruz. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Kütle de kısa muzla temel büyüklükler içerisindedir. Cevabımız 1, 3, 4 olarak işaretlenir. Evet gençler. Empati testi 2. Birinci soruyla başlıyoruz. Demiş ki yukarıdaki etkinlikte girişten başlayarak temel büyüklükler takip ediliyor. Hangi çıkışa gelinir demiş. Temel büyüklükleri takip edeceğiz gençler. Hemen bakalım girişte. Kütle, enerji, hız. Şimdi temel büyüklükler takip edilecek. Arkadaşlar enerji türetilmiştir. Hız türetilmiştir. O zaman ben buradan gideceğim. Kütle. Şimdi geldik iki kola. Sıcaklık, kuvvet. Arkadaşlar kuvvet temel bir büyüklük değildir. Türetilmiştir. Ama sıcaklık temel bir büyüklüktür. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. İkinci sorumuz. Fizik biliminin alt dalları ve uygulamalarındaki örneği aşağıdakilerden hangisine yanlış verilmiştir?
Arkadaşlar uzaya fırlatılabilecek bir roket için gereken enerjinin miktarının hesaplanması yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma alanının konusudur. Evet, doğru. Nükleer enerji kullanılarak elektrik enerjisi elde etmek fiziğin elektromanyetizma alt dalının inceleme konusudur. Hayır arkadaşlar. Bakın nükleer enerji kullanılarak enerji, elektrik enerjisi elde etmek diyor. Şimdi elektromanyetizma evet elektrikle ilgili alanları inceler altları olarak. Yalnız dikkat edin, burada nükleer enerji kullanılarak dediği için bu daha çok fiziğin nükleer fizik dalına, alt dalına aittir. Onun için cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz. Aşağıdaki verilen ölçüm araçlarından hangisi fizikte temel bir büyüklüğü ölçer? Dinamometre. Arkadaşlar kuvvet ya da ağırlığı ölçtüğü için bu bir türetilmiş büyüklüktür. Olmaz. Sonra voltmetre arkadaşlar bir devredeki potansiyel farkı, gerilimi ölçer ve temel büyüklük kısa muzla kodladığımız temel büyüklüklerden değildir. Ampermetre akım şiddetini ölçer ve kısa muzla kodladığımız büyüklükler içerisinde yer alan bir büyüklüktür. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Barometre açık hava basıncını ölçer, türetilmiş büyüklüktür. Kalorimetre kabı da arkadaşlar ısıyı ölçer. Dikkat edin, sıcaklığı değil, ısıyı ölçtüğü için bu da kabul edilmez diyoruz. Cevap Ceyhan. Dördüncü sorumuz. Yapılan sınıf içi etkinlikte öğrenciler ısı, kütle ve ivme nicelikleriyle ilişkili bazı özelliklerin doğru bir tablo oluşturuyor. Gruplar oluşturdukları bu tabloyu tahtaya yazıyor. Buna göre bu özelliklerin doğru işaretlendiği tablo aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapmış arkadaşlar bunlar? Isı, kütle, ivme nicelikleriyle ilgili bazı özellikleri yazmışlar. Hemen bakalım. A şıkkında ısı temel büyüklük demiş. Hayır. Bir kere bu kafadan gitti. Çünkü ısı türetilmiş büyüklüktür. B şıkkına bakıyorum arkadaşlar hemen. Isı türetilmiş, doğru. Vektörel demiş. Bu da buradan gitti arkadaşlar. Isı vektörel olamaz. Bir yönü yoktur bunun. B de gitti. Geldik C'ye. Isı evet türetilmiş ve skaler. Burası doğru. Kütleye geldim. Temel büyüklük evet kısa muzla var. Doğru. Skaler mi? Evet skaler. Burada doğru. Geldik alt satıra. İvme arkadaşlar türetilmiştir ve vektöreldir. Cevabımız C olarak bulunur. Ve arkadaşlar empatik testin 3. testine geçiyoruz. Birinci soru. Fizik bilimiyle ilgili olarak yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? 1. Evrende oluşan olayları anlamaya ve açıklamaya çalışan temel bilimlerden biridir. Aynen öyle arkadaşlar. Fiziğin amacı zaten evreni anlamaktır. Madde enerji arasındaki ilişkiyi kurmaktır. 2. Deneye ve gözleme dayalıdır. Aynen öyle. Sadece atom altı parçacıkların etkileşimiyle oluşan olaylara ilgilenir. Hayır. Atom altı ve atom üstü yani makro ve mikro alemdeki tüm olayları inceler. Onun için 1 ve 2 doğru cevabımızdır arkadaşlar.
İkinci sorumuz. Bir grup öğrenci bilimsel bir gezi kapsamında bir üniversitenin bilim müzesini gezmeye gidiyor ve burada radyasyon ve zararlı üzerine bir konferansa katıldıktan sonra X ışınlarının önemini ve kanser araştırmalarının fizikte olan ilgisini daha iyi kavruyorlar. Buna göre öğrenciler fiziğin hangi alt alana ait çalışmalarla ilgilenmiştir? Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz burada ne yaptı? Bir üniversitenin bilim müzesinde radyasyon, zararlı üzerine konuşulan bir konferans, X ışınları değil mi arkadaşlar? Ve bunlarla kanserin bağdaştırarak bir bilimsel araştırma yapıyorlar. O halde mekanik olmaz. Elektromanyetizma, elektrikle manyetizma ile bilgisi yok bu olayların, radyasyonun şunun bunun. Onu da geçiyoruz. Bakın nükleer fizik. Arkadaşlar nükleer fizik daha çok işte bu dediğimiz radyasyon, X ışınları, bu tür faaliyetleri incelediği için cevabımız nükleer fiziktir. Zaten optik ve atom fiziği de direkt gidiyor. Evet, üçüncü soru. Aşağıdaki tabloda bazı temel büyüklükler ve uluslararası birim sistemindeki birimleri ve ölçme araçları verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 nolu yerlere hangisi gelmelidir diye soruyor arkadaşlar. Klasik bir soru. Hemen bakıyoruz şimdi. Birinci soru bölümde kütlenin ölçüm aracını sormuş. Nedir arkadaşlar? Eşit kollu terazidir. O halde A olabilir, C olabilir, E olabilir. Biz B'yi eledik, D'yi eledik. Devam ediyoruz. 2. Sıcaklık birimi. Arkadaşlar birimi Kelvin'dir. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Sakın ha sakın Celsius olarak düşmeyin. Santigrat biz çok kullanırız ama günlük hayatta daha çok. Ama uluslararası birim sisteminde sıcaklığın birimi Kelvin'dir. O halde bu hala olabilir. C gitti arkadaşlar. D, E de gitti. Cevap direkt A olarak çıktı diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Demiş ki yukarıdaki şemada en üstteki kutudan başlayarak her kutuya doğru doğru ve yanlış olarak ilerleyecekmişiz. Kaç numaralı çıkışa ulaşırız demiş. Hemen bakalım. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Arkadaşlar. Evet, kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Doğru. Buraya geldik. Ağırlık vektörel bir büyüklüktür. Aynen öyle. Vektörel bir büyüklüktür. Doğru bölümüne geldik. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Ağırlık bir kuvvettir ve kuvvet dinamometre ile ölçülür. Doğru. Birinci çıkışa ulaştık gençler. Ve arkadaşlar empati testimizin sonuncu testi empatik 4 testi. Birinci soruyla başlıyoruz. Ne demiş arkadaşlar? Yukarıdaki olaylardan hangileri fizik biliminin prensipleriyle açıklanabilir? Hidrojen ve oksijen atomlarının birleşerek su molekülünü oluşturması. Arkadaşlar bu tamamen bir kimyasal bağ olayı, kimyasal tepkime olayı. Bu kimya ile alakalıdır. Bu gitti.
2. Gezegenler arasında yolculukların yapılması ve planlanması. Evet, burada arkadaşlar fizik bir fiziğin uğraş alanıdır bu. Tam da fiziğin uğraş alanıdır. Olur. Cisimlerin dışarıdan gelen etkilere karşı gösterdiği direncin arttırılması. Yani etki tepki prensibi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ya da dayanıklılıkla ilgili olabilir. Dolayısıyla fizikle alakalıdır. Doğru. 4. Kuantum bilgisayarların ve 3D yazıcıların tasarlanması ve teknolojik gelişmelere uyarlanması. Evet arkadaşlar, özellikle bu fiziğin alt dallarından olan bir konudur. Bu da olur. 2, 3, 4 cevabımız Edirne. <clears throat> İkinci sorumuz, yukarıdaki verilen olaylar fiziğin alt dalları ile ilişkilendirilirse aşağıda verilen hangi alt dal boşta kalır demiş. Arkadaşlar, maddenin kristal yapısını kullanarak yarı iletken malzeme üretmek neydi arkadaşlar bu? Değil mi? Katı hal fiziğiydi. Kristal yapıyı duyduğunuz anda arkadaşlar hemen katı hal fiziği aklınıza gelecek. Dolayısıyla D'yi eledik. Atomik boyutlarda robotlar yapılarak hücrelerin içine yerleştirmek arkadaşlar. Bakın, atomik boyutlarda robotlar yapılarak hücrelerin içine yerleştirmek dediği için burada biraz daha atom fiziğiyle alakalı bir kavram olarak bunu düşünüyoruz ve atom fiziğiyle gidiyor. Çünkü atomik boyutta demiş, atomla ilgileniyoruz. 3. Nükleer santraller yaparak nükleer enerji kullanmak zaten nükleer fiziktir. Onu da geçiyoruz arkadaşlar. Metallerin genleşme etkisini kullanarak termometre yapmak nedir? Isı ve sıcaklık olayı olduğu için termodinamiktir. Bakın, yüksek enerji ve plazma fiziği açıkta kaldı. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Fizikte büyüklükler ölçülürken farklı birim sistemlerinden yararlanılmaktadır. Buna göre ölçümlerinden hangileri uluslararası birim sistemi kullanılarak ifade edilmiştir diyor. Arkadaşlar, salonun yüksekliği 2,5 metredir. Şimdi salonun yüksekliği metre neydi arkadaşlar? Uluslararası birim sisteminde bulunan temel büyüklüklerden uzunluk birimi olarak kullanılmış. Evet, doğru. 2. Havanın sıcaklığı 68 Fahrenheit derecedir. Arkadaşlar, uluslararası birim sistemi sıcaklığı Kelvin derece olarak kabul eder. Burada Fahrenheit kullanılmış. Onun için bunu almıyoruz. 3. Hasan'ın kütlesi 50 kilogramdır. Evet. Kütle birimi uluslararası birim sisteminde kilogramdır. Doğrudur. Cevabımız 1 ve 3'tür. Ve dördüncü sorumuz gençler. Doğu-batı doğrultusunda hareket eden araçlardan K doğuya 60 km bölü saat, L ise batıya 80 km bölü saat hızla hareket ediyor. Araçlar 2 saat sonra mola verip 10 dakika bekledikten sonra yoluna devam ediyor. Bu cümlede kullanılan fiziksel büyüklüklerden hız ve zaman ile bir tablo oluşturulduğunda aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru olur ifade etmiş. Evet, bakıyoruz arkadaşlar şimdi.
Ne yapmış? Fiziksel büyüklük, vektörel büyüklük, temel büyüklük olarak söylemiş. Hız vektörel demiş. Vektörele yanlış demiş. Bir kere hız vektöreldir. Bu A şıkkı gitti. B şıkkı hız vektörele doğru demiş. Evet, şu an doğru. Temel büyüklüğe yanlış demiş. Evet, doğru. Zaman arkadaşlar vektörel değildir. Yanlış demiş. Doğru yapmış. Temel büyüklük demiş. Arkadaşlar zaman neydi? Kısa muzdaki zaman temel büyüklüktür. Cevabımız Bursa olarak kayda geçer arkadaşlar. Ve bugünkü son sorumuz arkadaşlar. Rakamları santimetrelere gösteren şekildeki cetvel ile X kaleminin boyu ölçülüyor. Buna göre X kaleminin boyu kaç santimetredir diye sormuş arkadaşlar. Bakın şimdi biz her bir aralığı ölçeklendirdiğine göre buradan kaç santimetre olarak ifade ediyor. Bakın şimdi şuradan başlamış. Normalde arkadaşlar sıfırdan başlayıp bu çizgiye kadar, şöyle biraz daha net görmenizi sağlayayım. Bakın buradan buraya 1 santim ama bu yarımdan başlatmış kalemi. Yarımdan başlatmış. O halde yarımdan yarıma 1 santim. Sonra tekrar buraya 2 santim. Sonra tekrar buraya 3 santim. Tekrar buraya 4 santim. Ve bakın tekrar şuraya gelse 5 santim olacaktı. Buraya geldiği için 4,5 santim olmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa 4,50 santimetre olarak bulunmuştur. Evet gençler, bir dahaki dersimizde artık diğer konumuza geçeceğiz. Madde ve özelliklerine geçeceğiz. O güne kadar Allah'a emanet olun.